Günaydın. <laughs>
Harika bir başlangıç. En mutlu sabahlar bizimle başlar.
Sesim sabah sabah detone olduk şükür.
Pınar da bir bağırsın ama hepimize kadar Günaydın Martuşko.
Pınar.
Günaydın Mekik.
Biz yola çıktık. Bir günde karar verdik ve
Yok, yarım saat var da şey
Ve nereye gidiyoruz?
nereye gidiyoruz? Sürpriz mi yoksa şimdi zaten görecekler.
diyecektim sana. Bana kargo gelecekti de Medya teyze evde midir?
Zaten girişte görecekler aslında.
Söylüyorum, tamam. Kartepe'ye gidiyoruz arkadaşlar. Ceren şoför olduğu için ben şeyi aldım.
Evet.
Çeviriyorum sana şimdi.
Yol biraz fena arkadaşlar. Bu iyi hali.
Hayır. Hayır, bu ayrıntıyı söylemeyeceksin.
Yol harika.
Dilara'nın annesi izliyor.
Dilara'nın annesi yolun böyle olduğunu biliyor zaten. <laughs> Gerçi evet. Kendisi söyledi.
Şöyle. Şimdi tünele giriyoruz, kapatıyoruz.
Hayalim üç kelime, o da şöyle evli mutlu çocuklu.
Evet arkadaşlar, biz Maşukiye'ye geldik. Ay ben sallamıyorum vallahi, yol bulduk.
Şeytanın bacağını kıramıyor.
Arkadaşlar, ben asla bu kadar kar düşünmüyordum. Harika bir yere geldik ama ben asla <laughs> böyle bir yere geleceğimizi düşünmüyordum. Bu kadar kar olacağını düşünmüyordum. Aşkım bir de dağa çıkacağız.
Çok güzel, çok.
Oh my god. Şimdi kahvaltı yapacağımız yere geldik. Şöyle göstereyim. Vadi Restoran'da yapacağız. Bir güzel manzarayla böyle güzel bir kahvaltı diyeceğim. Kameram ıslanmış. Onu silip hemen geliyorum.
O yüzden ben de
Arkadaşlar biz yedik bitirdik neredeyse ve hala başlamadı. Şunun haline bakın. Neymiş? Instagram'a story atacakmış. Kayıtlara geçsin diyecektim. Pınar Koç şayladı bize. Normalde onun elinden işi hiçbir şey gelmediği için.
Pardon, yapmıyorum. Neden? Çünkü ben neyse şimdi bunu atacak şimdi videoyu.
Evet.
Evet.
Linçleyebilirsiniz. Biliyor musunuz Pınar Samsunlu. Bundan bahsetmiş miydik?
Evet, bahsetmedik mi?
Evet. Canım Samsun'um.
Ava'da bahsetmişim.
Ama unutmuşlardır. Ava sonuçta ilk video. En aşağı inip izleyebilirsiniz.
Canım Samsun'um, buradan 55'lerime öpücükler yolluyorum.
Ben de 54.
Ben de 19'larıma.
Benim biliyorsunuz biraz karışık. 26 ve 11'e yollayabilirim. <laughs> Bakın ne yaptım tırnaklarımı. Bozüyük spor yapmışım farkında olmadan. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Çıktık ve arabaya devam ediyoruz. İnşallah yürürken düşmem ve şurada bir şelale var. Sesim duyuluyordur umarım. Şimdi arabamıza gidelim. Sonrasında merkeze ineceğiz. Merkezde arabayı bırakacağız. Taksiye binip Kartepe'ye, dağımıza çıkıyoruz. Zaten burada zincirsiz hiçbir arabayı da çıkarmıyorlarmış.
Geldik. Nasıl geldik ama yol çok güzel değil mi? Çok açıktı, çok ferahtı.
Ben Yağmur'un elini tuta tuta geldim.
Evet yani şöyle geldik arkadaşlar.
Evet, bir baktım arkada gerçekten böyle ele tutuşmuşlar.
Azıcık kaydığımızda direkt zaten sıkmaya başlıyor.
Gözlerimi kapatıp Yağmur'un ellerini sıktım.
Bir şey diyeceğim, benim arabayla çok iyi çıkmaz mıydı?
Tabii çıkardı.
Aslında benimki tam kıvamındaydı.
Kesinlikle. Seninki?
Yaz vakti.
Evet, kesinlikle.
Hayır, kim kullanırsa güzel çıkardık. Sen tabii ki şüphesiz.
Bence Dilara'nın arabası Pınar kullansın.
Kesinlikle. O zaman cennet cehenneme gidiş kesindi.
Oradan Tahtalıköy'e kesin.
<laughs> Çok sessizdin yolda. Sürekli Pınar'ı kontrol ettim arkaya dönüp böyle iyi misin iyi misin diye.
Niye biliyor musun? Ay şu tipime bak ya. Gene atacak beni böyle.
Ben de böyleyim.
İstanbul'da gelin aklıma geldi. Onda da öyle bir sahne vardı yani.
Ben onu hatırlamıyorum galiba.
Böyle bir...
Ona Uludağ çıkıyordur.
Evet.
Biz ama Kartepe'ye geldik.
O aklıma geldi oradaki onlar.
Bezmen Bey, açar mısınız kapıyı?
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Buyurun efendim.
Wow, burası da neresiymiş?
River Park Otelimize hoş geldiniz. Bir gece boyunca sizi bu odada konaklamanızı sürdüreceğiz, devam ettireceğiz. Öyle bir şeyler işte.
<laughs>
Arkadaşlar çıkarken yanmadığımız için ben hala kendime geldim.
Ay, Yağmur'la en son Dilara elleri kenetlenmiş bir şekildeydi.
Gözlerimi kapattım.
Evet ama yolu da zaten size çektim.
Evet.
Ne haldeydi yol ama gerçekten adam bence iyi kullandı. Biliyor yani, tecrübeli bence.
Ezbere gidiyoruz dedi zaten yani.
Aynen. <laughs>
Sizden hiçbir şey gözükmüyor. Ezberledik yolu, öyle gidiyoruz dedi. Onu dedikten sonra ben iyice <laughs>
Biz zaten hiçbir şey görmedik. Aynen. Ondan sonra Dilara iyice ruhunu teslim etti.
ruhumu teslim ettim.
Ama şu an geldik. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Üstümüzü giyinelim, bir kahve içelim.
İçliklerimizi giyeceğiz. Evet. Ama aşağıda Starbucks gördük. Umarız açıktır. Üstümüzü giyineceğiz. Fotoğraf için takımlarımızı giyineceğiz. Sonra sizinle görüşelim. Şu an size manzaramızı gösterebilirim. Bayağı açıldı. Şu anda kayak yapanlar bile var. Biz direkt pisti görüyormuşuz Dilara.
Tam ortaya vardım.
Evet. Şurada iki tane nokta var ya. Onlar kayak yapan insanlar.
Bir şey diyeceğim ama hava bayağı açıldı. Sis kalktı bir anda.
Bayağı açıldı. Evet, sis kalktı. Şurada var biraz. Biz normalde şurada gördüğünüz evlerde kalacaktık. Bunlar suite oluyormuş. 4 kişi kalabilecektik ama onlar şu anda tadilattaymış. O yüzden otelin içinde 2-2 ayrıldık. Bakın şurada biri var ve arabasına ulaşmaya çalışıyor.
Ulaşamaz.
Ulaşamaz. Öyle bir kara saplanmış ki. Just wow. Şimdi teleferik zamanı. Bu kadar soğuyamazsın <laughs> hayattan. Kendini izoleye almış. Nasıl hissediyorsun Dilara?
Çok mutluyum.
Şimdi ne yapacağız?
Teleferiğe bineceğiz.
Uzun mu kısa mı?
Uzun.
Ne kadar sürüyormuş?
Yarım saat.
Harikasın.
Hani bizi bulurlar diye düşünüyorum.
Bizi bulurlar inşallah, bizi burada bırakmazlar.
Ama şey onlar gelene kadar biz burada da.
Ben donarım. Şu an kaç metre yükseklikteyiz bilmiyorum.
Bakmayacağım.
Göstereyim size de.
Gösterme gösterme. Allah. Bir esiyor.
Ve çok yavaş gidiyoruz.
Yarım saatlik binelim diyenin.
Yapamıyoruz.
<laughs> İnince görüşürüz.
Yarım ya ama şöyle bir şey var arkadaşlar.
Çok kısaydı evet.
Kısa olan 3 dakikaymış. Zaten şu an aktarma yaptık yani. O 3 dakika bile değildi. Gidiş dönüş 3 dakika.
Peki onunla birkaç kez gidip gelsek?
<laughs> Çok mantıklı. <laughs> Tamam yani.
Yani ikna olduk.
Ama bu bayağı bak yukarılara çıkacağız.
Sıçtık. Oo!
Aa, ben göremiyorum.
Ne gördüm ben az önce?
<laughs>
Cenan!
Şurada aşkım. Şuralara çıkacağız.
Şu an anksiyete krizine girmiş bulunmaktayım. Harika.
Dilara ile Pınar'ın sesi gelmiyor. <laughs>
Hey! Şşş, bir tek de biz mi varız? Ben anlamadım ki niye kimse yok. Neyse rahat şey yapalım.
Ses vermiyorlar da.
Ya sonuçta bunu herkes biliyor.
<laughs> Evet canım, ne olabilir ki?
Öyle düşünelim. Bir şey olmaz ya. Tamam ben şu an...
Tamam bir şey olmaz.
<laughs> Tamam ya. Bir dakika dur.
Ben atamıyorum kendimi.
<laughs> Yaşasın, bunu çekebildim. Of, bayağı daldım şu an. Ay arkadaşlar çok sis var burada. Bayağı sis var. Ve gözlerim renkli olduğu için gözlük takıyorum. <laughs> Şey yapmayın yani. <laughs> Linç yiyeyim. <laughs> Ya beyaz acıtıyor arkadaşlar yani.
Aynen.
Bilirsiniz.
Aynen.
Ama öyle arkadaşım, seninki de acıyor.
Dilara da o yüzden takıyor. Göster aşkım.
Benim...
Bir şey diyeceğim, kahverengi de bir renk.
Evet arkadaşlar, gözler beyaz renkte acır yani. Bu hale bakın. Kırmızı bir burunlu Cenan var. Saç baş gitmiş. Odadan çıkmadan önce maşaladığım bayağı iyi oldu. Şu halimizi göstereyim size. <laughs> Moğolistan'dan mı gelmişti?
Moğolistan'dan <laughs> gelme.
<laughs> Buz tutmuşuz ama mutlu olmaya da çalışıyoruz yani bir yandan. Bu teleferikten indikten sonra. Ben gerçekten karda nasıl yaşanılır, ne giyilir falan unutmuşum. Bir Eskişehirli olarak, yarım Eskişehirli diyeyim de linç yemeyeyim şurada. <laughs> Veya bozuk bozuk da soğuktur yani. İçimde içlik var. Üstüne takım giydim. Ama ona rağmen yukarısı gerçekten dondurdu. Dondurdu. Şu an kameram da böyle bir buğu yapmış. Size biraz fiyatlardan bahsedelim. Starbucks amblemi vardı. Biz çok heyecanlandık. Sonra gittik Dilara'yla kahve alalım diye.
Yalanmış her şey.
Tall cappuccino'ya 30 lira ödedim. Ve tall cappuccino yani.
Ben şortla şort latte yerim.
Hadi şeyi bekliyordum. Böyle havaalanı tarifesi falan bekliyordum da bir de otomat yaptı. Hani oradaki adam da yapmadı. O yüzden bir tık üzüldük ve içemedim zaten. Çöpe attırdık. Şimdi de işte bir tane kafeye geldik. Burada sıcak çikolata aldık. Tabii ki sıcak çikolatayla keyif yapacağız.
Hello, saçıma bakın dostlar.
Parmaklarımı hareket ettiremiyorum.
Ben şu an daha iyiyim.
<laughs> Yazı yazamadım.
Benim saçım da kendi haline döndü. Böyle takılacağım ve biraz daha kabarık haline döndü. İyi ki maşaladım saçımı. Şimdi size bahsediyordum. Çok iğrenç çıkmış ağzım.
Sence bu mu?
Sıcak çikolata içeceğim. Bu sıcak çikolatayı da 20 lira verecekmişiz.
Az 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 az. Bir dakika bakayım.
Ay ağzım çok kötü çıkmış fotoğraflarda ya.
Bu daha güzel evet o açıdan.
Ben bir fotoğraflara bakayım. Biz Alaska Kafe'deymişiz arkadaşlar. Otelimizin girişi şurası. Zaten buradayız otel olarak da. Burada telefon bağımlıları.
Hayır öyle değil.
Hiç alakası bile yok.
Fotoğraflara bakıyoruz. Bir şey diyeceğim. Tipim çok kaydı. Bakabilir miyim şu an kameradan kendime?
Çok kötüyüz. Ama o kamera güzel çekiyor.
Aşkım yok.
<laughs>
Emin misin? Bakayım.
Bence güzel çıkarır ya. Bakamıyor musun şu anda?
Yok, bakıyorum da yani.
Bakıyorsun kendine.
Güzel bence.
Kar bizi bu hale getirdi.
Kendimi güzel görmeye çalışıyorum. Göremiyorum.
Mahvolduk.
Daha bizi de önden çekeyim, evet.
Daha güzel gibi diyorsun.
Hello, ver bakalım bana.
Al bakalım. Takıl.
Çok güzel bakın. Saçım çok kötü olduğu için bağladım. Kusura bakmayın. Hep böyle kötü çıkıyor.
Benim de çok kötü. Benim saçım bu halini görmemişsinizdir siz. Ben her zaman düzlüyorum çünkü.
Gözlere bakın, gözlere. Yeter gözlerim.
Aa, teşekkür ederim aşkım.
Evet, inşallah postumda da güzel çıktı.
Sıcak çikomuzu yudumluyoruz ama Pınar yudumlamıyor.
Evet.
Çünkü onun biraz midesi kötüymüş.
Çünkü evet Pınar'la yok, sabah kahvaltıdan sonra biraz fazla yedik sanırım.
Neden? Teleferikte mi kötü oldu?
Bakın.
Sen de bilmem ki ne bulur. <laughs> Bugün seversin, yarın unutur.
Az benim tipe bakar mısın arkadaşlar? Martı gibi ellerime bakın.
Bir yerine
Al hayatım.
hakkından geleceğim seni.
Bunları atıyorum kendime, favladım ben.
Benimle size poz verebilirim.
Bir dakika, bunlar işliğin mi senin?
Ya şu içliyim de bu değil.
Onu çıkarmadın mı?
Başka Bunu ıslanmadığı için çıkarmadım ama çıkarabilirim yakasından dolayı da emin değilim.
Ha. Tamam.
Çok acıktım ben.
Tamam.
Ne yiyeceğiz?
Ya bıktık senin karnın acıkmasından, yeter artık.
Şöyle daha ince çekti.
Bir şey söyleyeyim, bayağı ince çıkıyorsun.
<laughs> Siyahtandır o. Şöyle biraz daha içime çekti.
Belin yok şu anda. Kestik.
Teşekkürler.
Çok edecek şekilde.
Nasıl şeyler mesela?
Maşayı çıkardı.
Mesela şu Dilara'da
Düzleştiriciyi çıkardı.
Wow.
yok. Dilara'da çarşaf yok.
Ne? Korona party.
Sonra başka?
Otele güvendim.
Maşa çıkardım, düzleştirici çıkardım, fön fırçası çıkardım. <laughs>
Bize spor çantasıyla gelin deyip valizle gelen koca yürek.
Aşk olsun. Öyle bir şey yapmadım. Dedim ki arabaya biz nasıl geliyoruz?
Yalan.
Tepesine çıkıyoruz. Siz de getirebilirsiniz o yüzden demiştim.
<laughs> Yalan söyleme.
Urla'ya nasıl gidecektik?
Valiz.
Bak Urla'yı alıyor da buraya almıyor mu?
<laughs> Almıyordu.
<laughs>
Odada maskeyle oturuyorsun bakıyorum.
Kulina. Ben doktorlarımızı dinliyorum.
Corina. Haklısın. O yüzden Kartepe'desin şu an, değil mi?
Evet, Kulina.
Peki. Çok haklısın. Bizim oda turumuzu yapalım. Görüyorsunuz. Şurada Pınar Koç tabii ki. Çarşaflarımız. Koronadan böyle korunabileceğimizi düşündük. Ben. Yani yemeğe inerken resmen pijamalarlayız. Bu niye kot giymiş bilmiyorum. Geç. Bir de dışarıyı göstereyim diyeceğim ama yani dışarısı böyle <laughs> arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorsun gerçekten. İnanılmaz. Biraz Cenan hakkında bir şeyler söyler misin?
Cenan? Tanımıyorum. <laughs>
Kanalın sahibi salak.
Tanımıyorum kendisini. Saçlarımı şöyle atayım.
Benle aynı odayı paylaştığın için mutlu musun?
Çok yorgunum.
Oda badim. Sana bir şey sordum.
Efendim canım.
Benle aynı odayı paylaştığın için mutlu musun?
Evet çok mutluyum. Zaten ben hep Yağmur'la aynı odayı paylaşıyorum. Havada da öyleydi.
<laughs> Evet.
Çok mutluyum yani, sıkıntı yok.
Ava'daki odamızın tuvalet kapısı bozuktu arkadaşlar. Bunu da itiraf ediyorum burada.
<laughs>
Ve odamızın çekmecesinde kalpli ışık vardı.
Evet.
<laughs> Evet.
Sevgili vardı demek ki, sevgili.
O zamanlar kamerayı çalıp odaya getirememişim. Çekemedik herhalde.
Evet. Evet doğru. Ya da o zaman telefonla çekiyorduk. Gelişti Cenan.
Doğru, bu kamera yoktu.
Censle keşfet gelişti.
Ya.
Buradan buna varabiliriz. O kadar.
Kapatıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne olur.
Kardeşim acıktık hadi.
Hadi.
Cenan, o ne simli simli giymişsin.
Hadi hadi gel.
Ben gelirim.
Evet.
Kardeşim biz tight'layız.
Ben de eşofmanlayım.
Ama
Ama başka bir şeyim yok.
üstü neydi, şişhane al. Neydi ya?
Üstü neydi? Nişantaşı, altı şişhane.
Aynen öyle bir şey olmuş.
Tabii ki yine kimi bekliyoruz? Tahminleri alayım. Ben Pınar diyorum.
Ben de Pınar diyorum. Pınar Koç.
Yani belli belli değil mi arkadaşlar? <laughs>
O kadar hazırlandık. Yani kaç saat ne yaptın odada? Yarım saat odadaydık Pınar.
Uyumaya çalıştı.
<laughs> 5 dakikada uyuyamazsam uyudu bugün arabada.
Uyurum da.
Uyumuş vallahi.
Uyurum da.
Sonra geldi düzleştirici istedi. Böyle bayağı kapıda kıvrandı kıvrandı.
Hadi be.
Bir çorap giymek ne kadar zor.
Ondan sonra meğersem benim düzleştiricim istemek için kıvranıyormuş. Şimdi 4.30'da çay saati oluyormuş. Çay saatine gidip neler var neler yok bulacağız. Çünkü Dilara yine acıktı arkadaşlar. Şaşırdık mı? Hayır. Her tatilin bir tane lafı vardır.
Ben çok acıktım.
Söyleyen kişi de Dilara Demirhan'dır. Başkası değil. Gece yine acıkacak büyük ihtimalle. Gece doysun diye bir de abur cubur aldık arkadaşlar gelmeden önce.
Evet. Ama büyük ihtimalle hiçbirini yiyemeyeceğim. Çünkü artık sadece az ve sağlıklı şeyler yiyebiliyorum.
Ya yürü git.
Biz de inandık kardeşim. Arkadaşlar çay saatine inmiştik. Sonra çay saati bildiğiniz zaten kuru pasta falan olur değil mi? Bizce de öyle olur. Ama ondan sonra çocuk dedi ki ben bunları yemem.
Sucuk ekmek.
Sucuk ekmek dedi. Tamam, sucuk ekmeği ben de istiyordum. Ama evet yine dışarı çıkmamız <laughs> gerekecek.
Ya ama hani böyle şey olsaydı peynirli poğaça tarzı falan çay saatinde tuzlu bir şey midem tutabilirdi ama kuru pasta kötü yapar.
Ay o tarz bir şey olsaydı tutardı mideni. Doğru. O yüzden şu anda yine sıcak çikolata içtiğimiz yere gideceğiz ve sucuk ekmek yiyeceğiz. Şimdi tabii ki sucuk ekmek time.
Yaşasın.
Ama Pınar bize eşlik etmiyor.
Evet, diyetisyen insanız diyor.
Ya yürü git. <laughs> Yani sucuk ekmek yedik ama Pınar ne yapıyor bir görün.
Aşkım yok. Bir de diyetisyenim diye bize laf yapıyordu değil mi? Sonradan yediğini sanki gitmedin. O da yedi bir ekmek.
Evet.
Aşkım bizi kötü gösteriyor.
Bakın şunu şey yapıyor. Bir de açıklayalım. O da sucuk ekmek yedi.
O da yedi. Hem de bir tane
Yedi.
Bir de yarım diye gidip tam yedi.
bitirdi.
Evet ve şimdi gitmiş orada açık büfeden neler neler alıyor.
Bunlar.
Tamam.
Şey oluyorlar ama.
Dansöz, oryantal dansçı.
Eski dönemden bir şey.
Hayret.
Ya ben bunu anlatamam.
Bir şey diyeceğim, kadın değil bu, farkındasın değil mi?
Ya biliyorum, oradan bağlayacaktım ya.
Ha, tamam. <laughs> Yardım ediyorum çünkü inanılmaz.
Bu da kendini akıllı sanıyor.
Ya ben bir daha istiyorum ne olur
Şeyler
Geçti.
ya.
Geç.
Tamam. Başlıyorum. Biz ne aldık gelirken buraya?
Şarap. İçki.
Değiştir onu.
İçmek. İç. İçlik.
Evet. Biz içlik aldık. Onu normal zamanda ne giyiyoruz biz? Onun gibi bir şey.
Çorap. Kilotlu çorap. Pantolon, tight.
Mesela erkekler ne giyer?
<laughs> Boxer. Ne diyor?
Hayır, üst tarafına.
Atlet. Şey. Ha, oldu. Wow. Ankara.
Başkent.
Ekin'le sürekli gidip okulda oturduğunuz parkın adı.
ODTÜ.
Park
Parkın mı?
Aşk.
değil, park değil.
Çatı, çatı, kafe, park, ODTÜ.
Neydi o? Yeşillik.
Söyleyemem.
Dur, dur.
Yeşillik.
Ya.
Aşkım yeşillik okulun içinde.
ODTÜ stadyumu ama.
Ama oraya bir şey diyorlar. Hadi.
Devrim.
Aa.
Arkadaşlar açık büfeden bir domates çorbası aldık. Normal insanlar gibi Yağmur da öyle yaptı.
Hayır ya.
Dilara da yaptı.
Hayır.
Ortaya aldım dedi. Pınar bunu aldı. Pınar'cığım tok olup sadece tatlı alabilirsin. Ama yani yemek de ye, acıkırsın. Bak biz nasıl yemek aldık yani şöyle.
<laughs> Dilara'nın aldığı tatlıyı gör.
Benim San Sebastian'ım biraz öldü de. <laughs> Dilara bir şey diyeceğim, siz bayağı azalmışsınız.
Sonra benimkini gör.
Aşkım
Formumuzu koruyoruz.
Dilara.
istemedi canım hiçbir şey.
Değil mi? Böyle bir sucuk ekmek doyurdu çünkü.
Ama akşam sana kimse yemek vermeyecek.
Ah be, yiyeyim o zaman.
Cipslerle şey yapar.
Kaşığımız yokmuş gerçekten.
Şimdi yemeğimiz bitti ve ancama falan kalkabildik. Saat 9'a geliyor. Ne yapacağız Pınar şimdi?
Oyun oynayacağız.
Party. Party time. Oyun oynayacakmışız.
90'lar partisi.
Nasıl oyunlar oynayacağız?
Hayır ya, 90'lar partisi yapacağız.
Şöyle çekeyim. 90'lar partisi mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Müzik, bir sürü müzik, müzik.
Tın tın tın.
Yapmayın ya. Fobimiz var diye konuşuyoruz.
Aşkım hareket etmemiştir diye düşünmüş.
Zıplıyorlar. Allah Allah ya.
Düşüyorduk ama var.
Arkadaşlar size bir şey sormam lazım. Bu agların hali ne olacak? Kar suyu değdi ve Harley'lere geçene kadar ıslandı hep. Bu geçer değil mi ya? Çünkü daha alalı çok az oldu ve böyle kalırsa çok üzülürüm. Çok üzüldüm. Tadım kaçtı şu an.
Kim olmasını istersin?
Kapıyı.
Parolayı söyle.
Parola ne ya?
Parola falan yok.
Aç işte, aç susam aç.
Moralim bozuk, açın şu kapıyı.
Ne oldu?
Aglarımın haline bak.
Benim de yanlar böyle.
Aşkım ıslak bir bezle siliyorsun.
Gerçekten mi? Tam içim rahatladı. Dilara o ne senaryolar yazdı biliyor musun? Gü.
Nay.
Dın.
Yok yok vallahi.
Hepinize günaydın.
Günaydın.
Burada kapatma şansın da yok yani.
Bir de size kahvaltımı göstereyim.
Tabii ki çikolata depoladım buraya.
İnanılmazdı.
Bence bu çikolataların da tadı da çok güzel.
Bitter mi o?
Ya olur ya böyle pankekin üstüne çikolata otellerde, onun gibi bence. Öyle çıkmasını umuyorum. <laughs> Hepimiz omletlendik bu sabah.
Pınar hariç.
Pınar hariç.
Pınar hariç.
Şunu yedim bak. Ben Nesquik yiyorum.
Dilara'cığım çok sağlıklı bir kahvaltı.
Ben de
Hepimiz omletlendik.
Çocuklar gibi. Çok güzel.
Afiyet olsun.
sen.
Dışarı çıkmaya hazırım kombinle. Şu an çok iyi kolladım kendime. Hem şapka hem sweatshirt'ün şapkasıyla. Ama içimde içliğim yok ve donacağım büyük ihtimalle. Kahvaltımızı yaptık. Pınar'ı kara yatırmaya gidiyoruz. Bir hak etti.
Çekeceğim.
Ne?
Instagram'ıma bakabilirsiniz.
Savaşa gidiyorum.
Evet, Instagram'ına fotoğraf dün olmamış. Onun için fotoğraf çekinecek. Yağmur da aynı şekilde galiba.
Savaşa gidiyoruz.
Biz de seyirci olarak gidiyoruz.
Hayır, sen öyle san kardeşim. <laughs>
İçimde içliğim yok. Vallahi seni bir kara yatırırım. Çıkamazsın oradan. Neler yapıldı orada?
Diğerlerine hepsini yaparız.
Acaba bir açıklar mısınız neler yapıldı?
Hayatımın ilk...
Filtre.
Aa, <laughs> hayır, öyle bir şey yapmadık.
Pınar Koç The Shop Reis. Ama ışık filtresi.
Evet, bir de
Zaten.
Ha.
cilt. <laughs>
Bir de cilt. Bir de diş beyazlatma. <laughs>
Yani.
Kardeşim ne yapalım dişçiler?
Diş macununa gerek yok artık gerçekten.
Ya.
Yok canım dişçiler.
Sen ne yaptın? Aşkım.
Hiç öyle story attım ben de.
Story'mize bakalım hadi.
Hadi açalım.
Bunu dün Canse'de attım ben.
Beni.
Uykum geldi benim ya.
Şaşırt beni.
Benim de ve nazar duası okudum arkadaşlar.
Sabah 6'da uyandım ben.
Bak geçti. Esnemiyorum şu an, farkında mısın?
Pardon.
İzzet okudun mu?
Okudum aşkım, yani tek kendimi okumuyorum.
Aşkım buna ne yapayım?
<laughs> Dün gece zaten odamızdaydık. Dördümüz dedikodu, sohbet, muhabbet. Sonra uyuduk. Ama arkadaşlar otel o kadar sıcak ki. Odası daha doğrusu.
Sabah uyandığımda çok susamıştım. <laughs>
Evet, burnumuz, dilimiz, damağımız, her tarafımız kurudu yine.
Evet.
Bize Sapanca'da da böyle olmuştu hatırlarsanız. <laughs> Sürekli gittiğimiz otellerde bunu yaşıyoruz biz. Yani odanın peteği falan kapalı.
Biz sıcak sevmiyormuşuz, bunu anladık
Evet
Evet.
yani.
gerçekten.
Ama asla yanımızda bir su bulundurmayalım yani.
Yok ya, ben suyumu sizde unuttum.
Vardı, biz de unutmuşsun.
Ama Dilara ikisini içmiş.
Ben bitirdim.
Aferin.
Sonra ben camı açmak istedim. Ama tabii Dilara tutuluruz dedi.
Bir şey diyeceğim. Dağda kaldığımızın altını kalın çizgilerle <laughs> çiziyorum.
Haklı şimdi, ne diyebilirim ki? Kesin ölürdük yani. O yüzden <laughs> açamadık.
Yani cam açılır mı arkadaşlar?
Ama çok sıcaktı. Bir de hep uyandım ben gece.
Yani hani bir aç ferahla tamam ama sabaha kadar cam açık dağda yani şov reis.
Ver şunu bana da Instagram'dan mesajlarını görünce.
Şimdi fotoğraf çekindik dışarıda ama aşırı soğuk. Bugün ayrı bir soğuk var.
İyi ki dün gelmişiz.
Şöyle senin kendi resimlerini Instagram'dan.
Evet iyi ki dün gelmişiz. Bir de biz içliklerimizi giymediğimiz için <laughs> bugün hazır döneceğiz diye donduk.
Ama bak benim peluşum var. Bu içi de böyle arkadaşlar, çok güzel.
Ama bu peluş çok iyi ya.
Gerek yok. O yüzden.
Gerçekten. Bir de peluş beni basar diyordun.
Yok basmıyor.
Basarmış.
<laughs> O çok soğukmuş.
<laughs> Anca arabada basarsa.
Belki yol boyu yandım diyebilirim size.
Evet. Açarsın aşkım artık <laughs> cammam. Sonra yüz felci. Arkadaşlar Sakarya kırmızı olduğu için. Daha doğrusu her yer kırmızı şu an ama biz ıslama köfte yemiyoruz ama.
Sakarya'ma laf edemezsin, tamam mı?
Arabada yiyebiliriz anca.
Arabayı donat şefi.
Oldu. <laughs> Oldu kardeşim, ıslama köfte yapalım.
Aşkım arabayı zaten yıkatmamış.
Ne?
Hiçbir şey
Ne dedi?
Duydun, orası duydu.
Arabama, evet videodaydık. Arabaya ne dedin?
<laughs> zaten yıkatmamış.
Sen. Bir şey diyeceğim de gayet korona yapamayacaktım arabamı yani yıkatmaya verip.
Kimin yürüyerek gideceği belli oldu.
Yağmur dağdan yuvarlanarak iner, sonra da yürüyerek devam eder.
Neyse ki Sakarya'dayım.
Aynen, Sakarya'ya doğru bırakıyorum direkt Sakarya'da.
Senin yerler. Yokuş aşağı git sen.
Ben arkadaşlarımın iyiliğini düşündüm. Yani ben yıkatmaya bıraksaydım, oradaki adam korona olsaydı.
Teşekkür ederim.
Çünkü bizim bir tanıdığımız arabasını öyle alıyor. Ondan sonra sıcakmış.
Bir daha yıkatamayacağım arabamı.
Yazın işte korona olduğundan sonra havalandırmayı açmış yol boyu gelirken. Sonra o korona olmuştu. Ya. O yüzden arkadaşlar hiç kendimi riske atamazdım. Ve zaten dışı da çok leş oldu arabanın. Yani karın, çamurun içinde geldiğimiz için.
Evet.
Artık herkes dönüşte atıyor bana. Bilmiyorum ne kadar yıkatılıyorsa.
Ben de yıkatacağım benim arabamı. Benimki de kirli.
Kardeşim senin araban otoparkta şu anda.
Herkes kendi. Ama benimki de çok.
Seninkiyle geleydik madem. <laughs> Allah Allah.
Yani şöyle bir detay var.
Aşkım eve biz geleceğiz.
Benimkinin yaz lastiği var.
Evet.
Gelirdi. Kesin gelir.
Kesin gelirdik. Bence çok da güzel gelirdik yaz lastiğiyle. <laughs> Bu arkadaşlık biter arkadaşlar.
Hadi gel foto seçeceğiz.
Ben size söyleyeyim. Şu şahıs mesela
Hangisini?
Ya hayır.
gelmeyecek dönüşte.
Aşkım bizim aramızda böyle
Dur ya, ıslama köfte.
<laughs> Çimdikliyormuş beni.
şey. Biz hep arabamızı
<laughs> Ne diyorsun?
Kendine gel.
yıkatmadığımız için birbirimize laf söylüyoruz.
Evet, şimdi taksici beyi aradık. <laughs> Dün bizi dağa çıkaran.
Taksici Bey. Aa, sis gitti.
Ve biz daha Mercedes'le çıktık kaya kaya.
Evet arkadaşlar, daha zaten görmüşsünüzdür. Hiç kayarken çekmedim büyük ihtimalle ama Mercedes'le çıktık ve hani sonuçta çıkan arabanın önden çekişli olması gerekir.
Evet.
<laughs> Bizimki arkadan çekişliydi değil mi? Öyle olması gerekiyordu.
Evet. Kendimizi tebrik ediyorum bu konuda.
Evet ama gayet iyi çıktık. Herkes yolda kalıyordu, biz kalmadık. Şükürler olsun.
Evet, şöyle şöyle.
<laughs> Evet.
Ama bu ayrıntıları ailemize sonra söyleyeceğiz.
İşte dönünce izleyecekleri için de.
Şu an izleyince görecekler.
Ama Dilara zaten bir koca yürek çıktı. Her şeyi anlatıyor. Ben de bizimkilere yoldan video falan atıp <laughs> durdum.
Ben teleferikte böyle etrafı hiç görmediğimiz ve sonsuzluğa gittiğimiz videoları saklıyorum.
Yani.
Dönünce atacağım.
İşte taksici bey 12'de buraya bizi almaya gelecek. Otelden çıkacağız. Sonra arabayı bıraktığımız yerden, daha doğrusu taksi durağının orada bıraktık zaten arabayı. Alacağız ve yolumuza devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz dağdan indik.
<laughs> Dağdan indik şehre.
Şimdi şehre indik, deniz kenarına geldik ama nereye geldik? İzmit'teyiz şu anda. Yol üstündeyken ne oldu? Tabii ki yine acıktık. <laughs> Her zaman acıkırız. Palmiye kafeye oturduk. Normalde başka bir yere gitmeye çalıştık ama gidemedik. Başka bir yere önermişlerdi. Standart bir kafeye geldiğimizi düşünüyorum.
Evet.
Fazla bir beklentim yok.
Evet, Seka Park diye geçiyormuş burası.
Evet, Seka Park alanıymış. Bu şey gibi aslında. Bodrum'daki Palmarina gibi böyle dizilmiş restoranlar var. Asıl istediğim şey ama geldiğimiz yer. Yok, burası da güzel, kötülemiyorum kesinlikle. Sıra sıra kafeler vardı. Biz bir tanesine gelip oturduk yani. Umarım doğru Olanı tercih etmişizdir.
Ebrar'cığım <laughs> selamlar.
<laughs> Eğer izlersen falan diyormuşum.
İzlersen.
Bir arkadaşımızın önerisiyle geldik bakalım. Sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Röportajlarımıza başlıyoruz. Pınar'cığım, gezimiz nasıldı? Her kriteriyle değerlendirmeni istiyorum. Şimdi önce şoförlüğümle başla ve beni öv.
Tabii ki.
Başka bir şey değerlendirmeyeceksin bu kadar.
Yo, bence gayet güzel bir şoför kendisi. Çok biliyorsun, çok anlarım bu konularda. Ama ya ben gayet hiç gerilmeden geliyorum ve hep en önde otururum, değil mi Cenancığım?
Dilara kapmıştı. İlk binen kapar.
Yani çok güzeldi bence gezi. Zaten bir anda karar verdik. Bir anda hop dedik gidelim bir günlüğüne. Ben bir de kar çok severim. Bir de bayağıdır görmüyordum. Çok güzel geçti yani ama yani tabii hava soğuktu <laughs> doğal olarak.
Bayağı soğuktu.
Evet. Sadece onun biraz şeyine uğradık. Aynen. Onun dışında da bir şey yoktu. Gittiğimiz yer de sakindi. Hiç kimse yoktu yani. Herhalde sezon olmadığındandır. Bu da bizim için aynen.
Sezon kapanınca gittik ama.
O da bizim için iyi oldu. Sessiz, sakin, huzurlu. İleride konuşup aa böyle bir şeye de gitmiştik diyebileceğimiz çok güzel bir gün geçirdim. Bu da yarım günü. <laughs> Hala güzel geçiyor.
2 güne tamamlayacağız bakalım.
Aynen öyle. Bakalım birazdan da döneceğiz. Jens'in ileriki vloglarında görüşmek üzere. Sizi öpüyorum.
Evet arkadaşlar.
Biz geldik.
Pınar'ı yolladık. <laughs> Pınar'ı yolladıktan sonra dedik ki kapanış yapalım. <laughs> Ama böyle aklımıza geldi. Biz geldik. Şu an İstanbul'dayız. Yağmur'u bırakacağım. Sonra Dilara'yı bırakacağım. Ve sonra da artık eve gideceğim. Çok yorulduk. Bir yorulduk ama birazcık bir yorgunluk var.
Tatlı yorgunluk.
Tatlı yorgunluk güzel. Kendinize çok iyi bakın. Yeni gezilerde.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kanala abone oluyorduk. Yorum yapıp beğeniyorduk.
Beğenmeyi de unutmuyoruz.
Görüşürüz.